Biz böyle bir dönemde aslında bizim bilgi kaynaklarımız ve haber kaynaklarımız neler ve hangilerine nasıl güveniyoruz, buna nasıl karar veriyoruz?
Hı hı. Bu gerçekten geçen hafta konuştuğumuz aslında dijital medya yazarlık ve medya
Hı hı.
yazarlığı gibi çok önemli kavramlar.
Hı hı.
Bunlar sadece işte böyle durumlarda sadece kavram olarak kalmıyorlar, teori olarak kalmıyorlar. Medya okuryazarlığı mesela, dijital okuryazarlık aslında hayatımızı birebir etkileyen durumlara ve yöntemlere dönüştüklerini görüyoruz.
Hı hı.
Ne yapmalıyız? Yani herkesin <clears throat> yapabileceği şey, yine İsmail Hoca'nın da bahsettiği mesela ruh sağlığımızı korumak istiyorsak mesela <clears throat> sosyal medya karantinası gibi bir şey mesela uygulanabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dönem dönem tabii. Onun dışında güvenilirliğine emin olduğumuz belli kaynaklardan günün belli saatlerinde haber almak, kasıtlı olarak o mecraya girmek ve oradan haber almak olabilir. Bunu illaki televizyondan ya da illaki konvansiyonel medya organizasyonlarından, örgütlerinden alacağız diye bir şey yok. Sosyal medyada da tabii işte kaynağın, bilginin kaynağının ne olduğunu kontrol ettikten sonra sosyal medya, sosyal değişik sosyal platformlarda da güvenilir bilgiye erişebileceğimizi bilmeliyiz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu da çok önemli. Onun dışında tabii bir de safsata olduğu çok bariz belli olabilecek ama tabii o kriz döneminde, o belirsizlikte bizim onu çok belki ayrımına varamayacağımız WhatsApp grupları fenomeni var. Yani bir WhatsApp grupları diye bir müthiş bir araştırma alanı. Covid-19 WhatsApp grupları bir araştırma başlık çıktı, oluştu.
Maalesef.
Bu da çoğu şundan geliyor, kişiler arası iletişim de çok önemli böyle durumlarda.
Hı hı.
Yani bizim tanıdığımız kişilerden aldığımız bilginin güvenilirliği, tanıdığımız kişi uzman olmasa bile bir uzman, hakikaten bir uzmandan duyduğumuz bilgiden daha geçerli ya da bizi daha etkileyen bir şey olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü neden? Biz o kişiyi tanıyoruz. Yani sosyal ağımızda bize karşımıza çıkan ya da direkt WhatsApp'tan bize kişisel mesaj olarak, direct mesaj olarak gelen mesaj, ileti bizi daha çok etkileyebiliyor.
Ki genelde hocam bir de hakikaten anne ve baba ya da birinci derecelerden gelince zaten çoğunlukla böyle oluyor. Doğal olarak aslında hemen inanıyorsunuz ve o bilginin doğru olduğuna inanıyorsunuz. Böyle bir eğilim oluyor tabii.
Böyle bir eğilim gerçekten var. Ama tabii burada bakılması gereken bu iletiyi bana annem, babam ya da çok yakınımdan birisi yolladı ama ona kim yolladı? Yani bunu gerçekten bir iki saniye düşünüp bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Yani bu aslında çok zor bir şey değil ama insan, yani hareketlerimizin bizi çok aşırı derecede etkilediği, yani böyle insan hayatının söz konusu olduğu durumlarda nasıl davrandığımız çok önem arz ediyor. Bunu bence biraz daha sakinleştikten sonra, ortam biraz daha sakinleştikten sonra daha bilinçli bir şekilde herkesin değerlendirebileceğini düşünüyorum.